Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Şu anda karşımda Taz kardeşim var. Biz az önce arenada e, benim çocukluk arkadaşım Erhan Bey bu arada. Kısaca onu da söyleyeyim. Onunla arenada şöyle test atışı yaparken beyler, şuradan şöyle daldı birisi geldi. Şu kardeşimiz, e, ismini öğreneceğim. Biz burada V S atarken işte sonra durduk, bize R attı falan derken bir baktım elinde Cleaver var. Aman tanrım dedim. Şoka girdim. Dedim ki kısmet ayağımıza geldi. Ee, küçük bir sohbet ettik kendisiyle. Taz kardeşim bizim videolarımızı izlemiş. Ee, yanlışım yoksa Cleaver'ı o şekilde almış beyler. Yani o da artık bir satırcı ama şimdi onunla şöyle bir V S testi yapacağız. V S atacağız. V S'den sonra o Cleaver'ı ondan satın alacağım. Ve artık elimde Dual artı sekiz Cleaver göreceksiniz. Bundan sonraki videolarımızda Dual sekiz Cleaver ile devam edeceğiz. Bu benim için çok güzel oldu. Ya kısmet bu kadar ayağınıza gelir beyler. Kısacası böyle. Evet. Kardeşim, hazır mısın V S'ye? Evet beyler, iki tane satırcının V S'sini izleyeceksiniz şimdi. O zaman başlayalım. Haydi bakalım. Bu arada hile olmasın beyler, bakın bu item arkadaşımın, Erhan Bey'in. Bunu çıkartıyorum. Warrior Pendant'ımı takıyorum. Bu benim itemim değil. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Haydi bakalım kardeşim. Satır V S'si. Evet bakalım Taz mı ben mi? Onun satırı mı benim satırım mı? Şimdi göreceğiz. Onun da canı oynamıyor, benim de canım oynamıyor. Bayağı güzel gidiyoruz. Evet beyler, daha kritik basmadım bu arada ben. Sanırım kritiksiz düşecek. Bir yerde kaçırdı. Evet, kritiksiz düştü. Kardeşim beni çok mutlu ettin ya. Yani V S'de kes kesil çok önemli değil. Ee, öyle bir denk geldin ki aradığım itemi resmen <clears throat> buraya kadar getirmiş oldun. O yüzden çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum sana. Adamın dibisin kardeşim sen. İsmin neydi bu arada? Ferhat kardeşim. Ferhat. bir iki V S daha atalım kardeşim. Ve artık dual Cleaver'ıma kavuşayım. Haydi bakalım devam edelim beyler. bir iki V S daha atalım. Satır V S'si izliyorsunuz. Bakın onda yedi şart sekiz Cleaver var. Bende bir tane sekiz Cleaver var şu anda. Birazdan dual olacak. Gel Ferhat.
Evet kardeşim. Haydi bakalım. Üçlü defanstayken canı çok güzel tutuyor aslında ama, e, ikili defansa döndüğü anda büyük sıkıntıya giriyor. Şu anda o kritik bastı. Ben de defans kaçırdım ama kritik atmadan düşüyorsun. Ee, onun defansı benden kötü mü çözemedim ya. Şöyle bin yüz elli bir ikiliyi silelim. yedi yüz elli bir defans. Benim takılarım şu. Volt V P, Volt Ske, Dual küpelerimde, yüzüklerimde, görev takısı. Elimde sekiz Cleaver ve Kardinal M'de. <laughs> Evet Ferhat kardeşim, dur keseceğim seni dedi. Gel kardeşim kes. Ayıpsın. Sen kes beni yeter ki. Satırcılarımız çoğalmaya başlamış. Evet, yakında Cleaver'ın fiyatı beyler beş G B'ye çıkar sanırım. Evet, videodayız şu anda. Bu arada mana ve potum azaldı kanka. Bir bankaya veya Sundares'e gitmek zorunda kalabilirim. Devam edelim bakalım. Evet. İyi tas kardeşim. Ferhat. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Başladık. Ferhat kesmek için kararlı beni şu anda. Bakalım ne olacak. Böyle yalandan kendimi kestirmeyeceğim. Ayıp olur adama. Öyle bir dünya yok. Kesebiliyorsa normal bir şekilde kessin kardeşim. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Tıkanıyorsun kanka. Bir, bir yerde bir takılıyorsun. Bir şeyler oluyor sana. Kritik atmıyorum bu arada. Bilgin olsun. Kritik atarsam sanırım V S çok kısa sürer. Aynen kanka. Defans kaçırıyorsun. Aynı zamanda da, e, tıkanıyorsun. Skill çeviremiyorsun bir yerden sonra. Öyle bir sıkıntım var. Bu videoyu, e, paylaşacağım. Kısmet ayağa nasıl gelir? Bunu izleyeceğiz. Evet. Ferhat kardeşim. Devam ediyoruz. Arkadaşım Ercan var, onu kesemezsin ama diyor. Makrosu varsa işler değişir kanka. Biz elle oynuyoruz çünkü. Zaten mouse'un sağ tık sesini de duyuyordur umarım herkes. Yani yoldan geçen arabayı bile... Oğlum. Okçu. Dedim bıçağa düşersin ama düşmedin.
Evet beyler, e, Ferhat kardeşim hem takipçimiz. Şu anda Cleaver'ı ondan teslim alıyorum. kırk beş M'ye. İkinci artı sekiz Cleaver'ımız şu anda envanterimize düştü beyler. Ve artık <laughs> Dual Cleaver'lıyız. Kardeşim sen adamsın. Sen kısmetsin biliyor musun? Gerçekten biz burada arkadaşımla arasında V S atıp takılırken şuradan çıktın şöyle geldin ya. Elinde de senin o satırı gördüm ya. Yani böyle bir kısmet yok. Böyle bir denk gelme şekli gerçekten yok. O yüzden çok sağ ol. Eline ayağına sağlık kardeşim. Hakkım helal olsun sana. Adamsın. Allah'a emanet ol. Evet beyler, bu videoda bu şekilde oldu. Ee, tamamen hiç hesapta olmayan bir video oldu. Arkadaşımla beraber J R'ye kadar, e, biliyorsunuz hem farm videoları çekiyoruz işte hem de oyun içi etkinliklerden faydalanıyorum. O şekilde bir şeyler biriktirip karakteri ufak ufak adam etmeye çalışıyorum. Bunu zaten sizlere belirtmiştim. J R'ye kadar Erhan kardeşimle takılırken arenada Ferhat'ın denk gelmesi, yani Taz kardeşimin nicki burada. Şuradan şöyle sokuldu yanımıza geldi. Onun o gelişi işte bu Cleaver'ın bana gelişi oldu. Tamamen kısmet. Ben de bu itemi arıyordum zaten günlerdir beyler. Hatta şunu falan düşündüm. Artı yedi toplayayım da artı sekize falan mı çakayım hesabına falan girmeye başlamıştım. Ee, sürekli belirtiyorum. Nostalji kafasındayım. Oyunda tamamen eğlenme kafasındayım. Aynı zamanda da izleyen, izlemeyen, kim varsa bu videoyu gören, görmeyen o insanları da bir nebze eğlendirmek maksadım. Hem, e, bütçesiz, premiumsuz farm içeriklerine devam edeceğim. Oyunda hala bir umut var mı? Oyunda bu şekilde bir şeyler yapılabiliyor mu? Yapılamıyor mu? Bunları denemeye devam ederken de ufaktan çarımızı diziyoruz. Ve biz bunu tamamen nostaljik bir kafayla yapıyoruz. Yani şu elindeki itemleri ben kendim karakterimde gördüğümde gerçekten keyif alan bir insanım. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuzdur. Düşüncelerinizi de bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlardan sohbet edebiliriz beyler. O zaman daha fazla lafı uzatmıyorum. Birazdan bizi de J R çekecek. Ee, bu akşam bu video yükleniyor. Tamamen ansızın gelişen bir video oldu. Kısmet yani, başka hiçbir şey değil. Bunu da paylaşacağım. Beğenen beğenmeyen herkese şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.